Tam bağımsız Türkiye, vazgeçer miyiz senden? Dillere destan aşkımızdan. Teknofestler göreceğiz, milyon milyon güleceğiz. Gençlerle omuz omuza zaferlere ereceğiz. Göklerde kızıl elma, Anadolu sularda, Tok çıktı yollara, şimdi de sende sıra. Biz Teknofest'le büyüdük, göklere yürüdük. Heyecanı gördük zirvesini de. Şimdi sıra sende, hayal et birlikte. Geliyor işte tam bağımsız Türkiye.
Göklerde kızıl elma, Anadolu sularda, çok çıktı yollara. Şimdi sıra sende, hayal et birlikte. Geliyor işte tam bağımsız Türkiye. Şimdi sıra sende, hayal et birlikte. Geliyor işte tam bağımsız Türkiye.
Konuşmalarını gerçekleştirmek üzere Teknofest Yönetim Kurulu Başkanı ve T üç Vakfı Mütevelli Heyeti Başkanı Gençlerin Selçuk Ağabeyi, Sayın Selçuk Bayraktar'ı sahneye arz ediyorum. Güçlü alkışlarla geliyor sahneye Sayın Selçuk Bayraktar.
Kıymetli İzmirliler ve tam bağımsız Türkiye'nin geleceği olan sevgili gençler, Ege'nin incisi, tarihin ve kültürün beşiği İzmir'e, dünyanın en büyük teknoloji ve inovasyon festivali Teknofest'e hoş geldiniz. Kıymetli ziyaretçiler, yüksek teknoloji ve inovasyon bireylerin hayatını kolaylaştırdığı gibi toplumların kaderini değiştirme gücüne de sahiptir. Bugün dünyanın tartıştığı yapay zeka teknolojisi birçok alanda hayatımızı kolaylaştırdığı gibi entelektüel kapasite gerektiren işleri de daha verimli hale getiriyor. Dünyadaki değişimi, devinimi yüksek teknoloji sürüklüyor. Değişimin motoru da dev şirketlerden ziyade sizlerin kurduğu gibi küçük teknoloji girişimleri.
Girişim ekosisteminin maalesef işe başlarken ilk cümlesi insanlığın faydası değil de daha çok kazanmak. İnsanoğlu yüksek teknolojinin hızlı ve kuralsız deviniminin sosyal etkilerine yetişmekte zorlanıyor. Covid salgınında dünyanın temel düzeyde teknolojiye sahip solunum cihazını üretmekte ne kadar yetersiz kaldığını hepimiz gördük. O süreçte dünya bu basit ama ölümcül yetersizliği uzun süre sorguladı. Akabinde insanlığın temel ihtiyaçlarına, problemlerine çözümler olacak alanlara yönelmeye başlandı. Hatta bu tartışmalar uzun bir süre devam etti. Neden biz böyle biraz daha eğlenceye yönelik, adeta ıvır zıvır işlerle uğraştık da insanın en temel ihtiyacı olacak, en temel gereksinimleri olacak daha anlamlı alanlara çalışmadık diye tüm dünyada yüksek teknoloji girişim ekosistemi sorgulandı. Aynı dönemde bizler teknolojiyi kadim medeniyetimizin iyilik, adalet ve merhamet değerleriyle harmanlayarak insanlığa nefes olabilmek için çaba gösterdik. Aselsan, Biosis, Arçelik ve Baykar olarak geliştirdiğimiz solunum cihazlarıyla imkansızlıklarla boğuşan halklara, mazlumlara ve insanlığa nefes olmaya çalıştık. Dünya bırakın solunum cihazlarını, parçalarının dahi satışını yasaklarken Türkiye hem kendi ihtiyacını bu milli solunum cihazlarıyla karşıladı hem de binlerce cihazı ihraç etti. Bunun yanında, bunun da ötesinde medeniyetimizin değerlerinden aldığı ilhamla bir tek solunum cihazı dahi olmayan ülkelere bir nefes almak için bu cihaza ihtiyaç duyan mağdurlara hibe etti. İşte insanlık için teknoloji, milli teknoloji hamlesi budur. Teknofest kuşağıyla dev bir dip dalgası olarak geliyor. Kök salmaya başlayan Teknofest kuşağı, dünyanın daha önce şahit olmadığı zihinsel bir devrime imza atıyor. Teknoloji yarışmalarına başvuran milyonlarca gencimiz inşallah tüm dünyaya nam salmış SİHA'larımız gibi teknolojinin tüm diğer sivil alanlarında da bayrağı çok daha yükseğe taşıyacak.
Türkiye araştırıyor, geliştiriyor, üretiyor ve her alanda kalkınıyor. Gençlerimiz sanayiyi yüksek teknoloji ve yapay zeka ile harmanlayarak yeni alanlar oluşturuyor. İşte bu yeni alanlara, değişen dünyaya ruh verecek olan bizleriz. Geçmişimizin bilgeliğiyle yeni sözler söyleyecek olanlar da bizleriz. Evet, bugün yeni bir gün. Geçmişten günümüze ulaşan değişim rüzgarına dair Mevlana'nın şu sözleri bizlere yol gösteriyor. Dünle beraber gitti cancağızım. Ne kadar söz varsa düne ait. Şimdi yeni şeyler söylemek lazım. Değerli katılımcılar, Teknofest'te el ele vererek fikirlerimizi, projelerimizi ve hayallerimizi paylaşarak daha yükseklere ulaşmamız mümkün. Gelin bu yeni günü birlik, beraberlik ve sevgi içinde kucaklayarak tüm insanlık için yarınları şekillendirelim. Bilimi sadece ahlakla değil, mana alemine ait bir anlamla da taçlandırarak insanlık ailesi için yeni bir yol açabiliriz. Teknofest yalnızca bir festival değil, gençlerimizin umutlarını, hayallerini ve geleceğe dair tutkularını ortaya koyduğu bir dönüşüm rüzgarı. Teknofest kuşağının ahlaki değerleri ve yenilikçi vizyonuyla tüm dünyaya örnek olacağına inanıyorum. Genç kardeşlerim, dünyaya, Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılına, Türkiye yüzyılına sizler ve eserleriniz damgasını vuracak. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.
İzmir Valisi Sayın Süleyman Elvan'ı sahneye arz ediyorum alkışlarınızla.
Dillere destan aşkımızdan, yitik sevdamız. Teknofestler göreceğiz, milyon milyon geleceğiz. Gençler.
Artık öyle bir çağa girdik ki değişimler, yenilikler artık saatlerle, dakikalarla anılmaya ve ölçülmeye başladı. Ve dijital okur yazarlığın olmadığı yerde cehalet, dijital dönüşümün olmadığı yerde artık çağ dışılık konuşulmaya başlandı. Dolayısıyla böyle inanılmaz bir rekabet, böyle inanılmaz bir dönüşüm ve böyle önemli, inanılmaz bir Yeniliğin olduğu dönemde bizim bu dönüşüme, bu yeniliğe bigane kalmamız, dışında kalmamız, buna uzak kalmamız mümkün olamazdı. Ve ülkemizin gençleri, soyadında da müsemma olduğu üzere Selçuk Bey'in bayraktarlığını yaptığı bu hareket gençlerimize gelişmiş ülkelerde durum neyse bizde de bunun olabileceğini, bizim de teknolojide lider olabileceğimizi, dönüşümü hızlı yapabileceğimizi gösteren bir atılım yaptılar ve gençlerimize hakikaten güzel örnek oldular. Ve bunu da yaptıkları güzel eserlerle, İHA'larla, SİHA'larla, diğer teknolojik ürünlerle gösterdikleri gibi Teknofest gibi olağanüstü bir organizasyonla da başta gençlerimiz olmak üzere tüm kardeşlerimizin, vatandaşlarımızın da beğenisine, ilgisine, bilgisine sundular. Dolayısıyla bu fuar özellikle gençlerimize ve çocuklarımıza teknolojide neler yaptığımızı gösterdiği gibi onlarda bu anlamda bilimsel heyecan uyandıran bir fuar olmakta. Onun için tüm gençlerimizi bu fuara gelmeye, burada bu festivalde bulunmaya, bu etkinliğe katılmaya, buradaki faaliyetlerde mutlaka yer almaya özellikle davet ediyorum. Ve Teknofest'imizin başarılı olmasını, hayırlara vesile olmasını tem-, tem-, temenni ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Geliyor işte. Ve geri sayım başlıyor. on.
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Ya Allah, Bismillah.
Ve Teknofest iki bin yirmi üç İzmir. Hayırlı uğurlu olsun Cumhuriyet'in yüzüncü yılında İstanbul ve Ankara'nın ardından İzmir'de de resmi açılışı gerçekleştiriyoruz böylece. Güçlü alkışlar geliyor İzmir'den.
De sende sıra. Biz Teknofest'te büyüdük, göklere yürüdük, heyecanı gördük en zirvesini de. Şimdi sıra sende,
Böylece Teknofest iki bin yirmi üç İzmir'in resmi açılışını da gerçekleştirmiş olduk. Bir